Ulan yaşlanmışız lan.
E, abi ben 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 de ben de ben de senin canına girecektim abi.
Vallahi kapkara olmuşuz.
Bak bak giriyor canlıya. <laughs> Canlıya giriyor. Kaç kişi girdi?
Gelen yok.
Arka kamera mı göstereceksin? Buraya buraya.
Yok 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 arka değil değil.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Arka kamera orada bak işte.
Ya oğlum bak.
Gözek ya bir kişi canlı yayında şu an. Ne diyor? Bereketli olsun abi.
Abi hoş geldin. Sedat Durmuş.
Abi sesi kapatabilir misin? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Abi. Yok.
Başlama canım.
Başladı hadi abi geliyorlar. Tekrar bak bak bir sürü kişi geliyor. Bir sürü kişi geliyor. Bak kaç kişi katıldı abi.
Oğlum şimdi olmaz, sonra sonra. Arkadaşlar hoş geldiniz. Herkese selam olsun. Vallahi girdik artık. Çıkmak istedim ama yapacak bir şey yok. Aysun Kaleci hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar olsun. Almanya'ya selam olsun. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Değerli dostlarım hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar olsun. Bugün de böyle bir şey yapalım dedik. Azat ne bakıp duruyorsun lan sen? Kafayı mı yedin?
Tarafa bakıyorum ya. Ya abi sen iyice kendine kastın ha.
Azat da bakıyor kaç kişi geliyor diye. Arkadaşlar kimler nereden bizi izliyor? Efe Baba hoş geldin. Tahir Atmaca hoş geldin. Rıdvan hoş geldin. Süleyman Ezer hoş geldin abim. Hayırlı akşamlar olsun. Arkadaşlar valla biz de bugünlerde artık güneşte resmen kavrulduk diyebiliriz. İş, güç, hayvan, yapacak bir şey yok. Bergama'ya selam olsun. Adem abim hoş geldin, sefalar getirdin. İstanbul'a selam olsun Beykoz. Yusuf Ekinci. Kardeş hoş geldin, hayırlı akşamlar olsun. Eyvallah kral. Sana da bereketli olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Yusuf ne yapalım abim ya, biz iş güç bakmadan olmaz. Sen neredesin? Keçi mi otlatıyorsun?
Arkadaşlar burası İzmir Torbalı. O yüzden de hava kararmadı. Doğudan izleyenler var. Merak ediyorlar neresi diye. Baran Aslan hoş geldin abim. Evet valla ben de doyurdum da kıyamıyorum. Biraz daha yesinler otlasınlar diye. Hatta akşam da biz yem veriyoruz hayvanlara. Sadece meraya dayalı bırakmıyoruz. Valla şu arkamda görmüş olduğum bak patlıcan tarlası var. Patlıcan atıl var orada. İşte abimiz kesip kesip atıyor oraya. Biz de götürüyoruz. Yediriyoruz. Vallahi koyun on beş dakikada doyurur karnını. Tabii ki sadece patlıcanla olmaz. Biraz da kuru lazım. Azat. Azat. Ne diyorsun oğlum sen?
Plaketi sonuna kadar hak ediyorsun.
Ne yapacaksın plaketi, işimiz var ya Allah Allah. Hayvan otlatıyoruz ya. Sen işin gücün yok mu Azat? Gel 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 yanıma gel. Gel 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 gel. Sen kanalın ismi neydi?
Azat Kapan.
Arkadaşlar bak. Azat Kapan kardeşimiz de YouTuber. Ne olarak geçiyordu? Azat Kapan mıydı?
A Azat küçük harflerle D Kapan iki tane N.
Evet. Kapan. Arkadaşlar bir göz atalım kardeşimizin kanalına.
Cihan abi, Cihan abi size atar benim linkimi.
Oğlum tek tek herkese nasıl atacağım?
Nasıl yapsak? Bir saniye şöyle kamerayla göstersem olmaz mı?
Allah kabul eylesin. Bizde de şu anda ezan okundu. Kaç kişi kaldık arkadaşlar? Bizi terk eden edene. Evet.
Kaç kişi yazıyor?
Dur görmüyor. dört kişi var. Yok. on sekiz kişi. Arkadaşlar bu arada ne tür videoların gelmesini istersiniz YouTube kanalımızda? Onu çok merak ediyorum. Belirtseniz sevinirim. Hayvan pazarları mı? Yoksa normal işletmeler mi? Çiftlikler mi? Yoksa yayla ve yaylım videoları mı? Ayzallah, şifat ve Resulullah. Koyun, keçi, büyükbaş ne istersiniz? Benim gönlüm her zaman keçiden yana. Ne kadar koyun besliyor olsam da keçiyi daha fazla seviyorum. Aynen öyle Yusuf valla. Yani koyun yiyor, yiyor, yiyor. Neredeyse çatlayacak ama halen de yemek istiyor. Aysun Hanım köy videosu olabilir. Düşünüyorum, düşünmüyorum değil. Teşekkür, teşekkür ederim fikrinizden dolayı. Allah razı olsun. Süleyman hoş geldin.
Canlı fiyat öğrenimi. Vallahi, vallahi abiler bizim burada paskül pek tercih edilmiyor ve pasküle pek kimse fiyat vermiyor. Yani hayvan da satmıyor zaten. Bizim burada paskül biraz sıkıntılı. O nedenden dolayı şu anda tam olarak bilmiyorum. Çünkü tabii ki canlı hayvan üstündeki ete göre değişir. Şimdi kalkıp da bu yaylım hayvanı baskül kimse vermez. Anca adam içeride beslemiştir. Bayağı bir besiye almıştır, etlendirmiştir. Öyle verebilir. Evet, ışığımız da gitti. Bayağı bir hava karardı ya.
Yüzde kaç şarjın?
Şarj yüzde kırk beş.
Ot otomatik olarak kapanıyor abi.
Ben biliyorum. O kapatıyorum.
Cihan, Ece, Cihan abi bu benden ne istiyor ya?
Resul abinin videosunu mu? Çekeceğiz ya sizler için. Havuz başında. Kendisi bu aralar meşgul herhalde. Sonra gel dedi. Ben de tamam dedim. Bu aralar işçi çalıştırıyor herhalde. Bir yüz elli iki yüz kişi çalıştırıyor. Domates sergisinde. O nedenden dolayı kendisi yoğun. Bize zaman ayıramadı.
Seni otomatik olarak.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Yok yok. O parlaklaşacaksın. Parlak.
Evet.
Öyle parlaklık gidiyor.
Şöyle balıkları açalım bir.
Aynen öyle yap. Kapat aç.
Evet.
Açıldı.
Açıldı vallahi, güzel oldu.
Ha böyle aydınlık oldu.
Burçin Işık hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar olsun. Yusuf sana sözüm olsun. Çekeceğim ben o arkadaşı. Eyvallah, teşekkürler, Allah razı olsun. Sen de cansın abim. Yani ya sen cansın ben cananım, ya ben canım sen canansın yani. <laughs> İkimiz bu yolun yolcusuyuz. Ama Resul Bey çekeceğiz ya dedim ya. Resul, Resul Bey şu anda işçilerle meşgul. Sergi yapıyor kendisi. Domates kurutuyor. Geçenlerde baktım bir yüz elli iki yüz işçisi vardı. Bayağı bir yoğundu.
Can abi. Zaten sen ben de canlı yayın. Abi hele, hele canlı yayın girsene.
Evet. En sevdiğim sorular geldi arkadaşlar.
dört kişilik bir aileye kaç baş keçi bakabilir? on beş yirmi keçi arkadaşlar bakabilir. Ama tabii ki de sadece bakabilir, geçindirebilir. Kenara para falan atamayabilirsiniz. Irk fark etmez. Halep olur, Saanen olur, Maltız olur, Alpin olur. Bunlar bakar. Ama şu şartla oğlaklarınızı mutlak mutlak damızlık olarak satmanız gerekiyor.
Abi bir tane bana çağırıyor.
Eyvallah Yusuf, sana sözüm olsun. İnşallah gelir.
Değil mi lan?
Şu işçiler bir göndersin bakalım bir.
Avcı sana verdim ya.
iki yüz kişiyle uğraşmak kolay olmaması gerekiyor.
Sen bu türlü yarım Bu kilo kilo kaç biliyor musun? Oğlum bak. Yalan söyleme lan.
Arkadaşlar Kevşet'ten gelen varsa, abone olurlarsa sevinirim.
Ya ulan sen az önce yarım atmışsın sana.
Evet, Almanya'dan katılan arkadaşlar için söylüyorum. Havalar nasıl arkadaşlar Almanya'da? Bizim buralar yanıyor. Azat hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu arada değerli dostlarım, herkese hayırlı bereketli cumalar diliyorum. Yarın cuma. Rabbim hastalarımıza şifa, ölmüşlerimize rahmet eylesin. Bizlere de sağlık, sıhhat, mutluluk nasip eylesin inşallah. Vallahi Almanya'da sıcaksa artık biz ne yapalım? Biz burada resmen kavruluyoruz. Gerçeği eğer videoları izliyorsanız rengimden belli oluyor diye düşünüyorum. Kavrulduk gittik. Ama artık son günler bu sıcakları arayacağız biz. Hiçbir şey beğenmeyen insanlarız. Soğuğa soğuk, sıcağa sıcak. Hep yani isyan, şikayet. Nedense şükretmiyoruz hiç.
Ama Almanya'da sıcaklar başlıyor mu yoksa artık sonlara mı geliniyor bizim gibi? Onu çok merak ediyorum. Bize bizim artık buralarda on beş yirmi gün sonra sıcak diye bir şey kalmaz. Havalar bayağı bir serinler ve hemen ardından da bir ay sonra soğur. Bu sefer de sıcakları aramış oluyoruz. Evet, aynen burası gibi. Evet, köy havası gerçekten başka arkadaşlar. Ee, şimdi örnek diyorum, şu anda bulunduğum yerde gündüzleri kırk beş derece, kırk derece sıcaklık hissediliyorsa çarşının ortasında, örnek diyorum, özellikle Ödemiş'te, Bayındır'da, yani Torbalı'da belki de elli elli beş derece hissediliyordur. Ben Kıbrıs'ta da bulundum. Kıbrıs'ta hava elli dereceyken, elli beş dereceyken yani o kadar sıcaklık hissedilmiyordu. Çünkü biz böyle kentleşmiş, şey, şehirleşmiş yerde değildik. Dağdaydık hani böyle. Hissedilmiyordu ama sıcaklık orada elli beşleri falan altmış dereceleri bulabiliyordu. Bugün işte iş yerinde fark ettim ki her taraf betonlaşmış. Isınıyor birden. kırk derecelik sıcaklığı o bölgede belki de altmış beş derece olarak hissettiriyor insana. O kadar mı? Vallahi o kar buraya yağsın ya yarına ya.
Can abi. Can abi. Can abi.
Koyunlar değil.
Canlı yere takıldın da hayvanlar tutamıyor.
Yok yok, koyunlar yavaş yavaş gitsin, bir şey olmaz. Koyunlar da eve gitmek istiyor.
Abi sabit yerde otur ya.
Aynen, Urfa'da sıcaklık bambaşka. Orası başka bir sıcaklık ya. Oraya biz bir şey diyemeyiz. Muharrem Karaduman hoş geldin abim. Aleykümselam, hayırlı akşamlar olsun. Millet TikTok'tan canlı yayını açar, biz de buradan açıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bizim de ailemiz burası. Ali İbrahim, aleykümselam, hoş geldin.
İnşallah. Koyunculuğa mı, hayvancılığa mı? Nerede yeriniz nerede abim? İsimden bazen çıkartamayabiliyorum biliyorum arkadaşlar. Belki tanışıyoruz. Kusuruma bakmazsanız sevinirim. Çünkü günde binlerce insanla konuşuyoruz, irtibat haline geçmiş oluyoruz. Bazen unutabiliyoruz. Affınıza sığınarak bu konuşmayı dillendiriyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abdurrahim Adabalı hoş geldin. Vallahi koyun olur. Ya şimdi bu işe gönül veren arkadaşlar sadece şöyle ekranlarda gördüğü için değil veya da para kazandığı, kazandırdığı için değil, gerçekten sevdikleri için başlamalılar diye düşünüyorum. Çünkü bir işi sevmesen o işte, o sektörde başarılı olma gibi ihtimalin yok diyebiliriz. Olamazsın. Say. Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Baran Aslan. Çok teşekkür ederim. Aynen öyle. Valla İstanbul'da ben kaç gün bulundum? Tabii en uzun süre on beş gün bulundum arkadaşlar. Yani İstanbul'da sadece gezilir. İstanbul'da yaşanmaz. Valla Aysun Hanım, ben hiçbir zaman kimseyi rakip olarak görmedim. Herkesi dostum ve arkadaşım olarak gördüm. Ben hayatta rakip tanımam. Başarılı olduğumu iddia etmiyorum. Başarılı olduğumdan dolayı değil. Çünkü ben insanlara rakip değil, kardeş, arkadaş olmak isterim. Yine de rakip olacaksak sıkıntı yok. Yani isterseniz ortak bile oluruz. Azat Kapan kardeşim hoş geldin. Hayırlı akşamlar olsun. Eyvallah. Arkadaşlar Azat Kapan kardeşimiz de short videolar çekiyor. Kanalına bir göz atarsanız sevinirim.
Mal gibidir, mal gibi hayvan.
Lan hayvan bak. Azat.
Can abi de ki takip etmeyi unutmayın lütfen. Bak takip etmeyi unutmasın abi. Lütfen takip etsin.
Oğlum ne gel kendi söyle lan. Gel söyle.
Arkadaşlar e,
Arkadaşlar değil. Buradaki herkes abilerim, abiler, ablalarım değil.
sayın seyirciler, abilerim, ablalarım, takip etmeyi unutmayın.
Arkadaş yok. Evet.
Zaten ismim orada yazıyor, Azat Kapan diye.
Evet.
İnşallah biz de Ceyhan abi gibi yolumuza devam edeceğiz. Bu kadar. Umuyorum ki hayallerim e, hayal kırıklığına uğramam.
Teşekkür et. Teşekkür et herkese bakalım bak. Bak adım gibi eminim, adım gibi eminim buradaki insanların çoğu senin kanalına göz atacaktır.
Teşekkür için abi abilerim, ablalarım, e, abone olan olmayanlar için çok teşekkür ederim.
Ama şimdiden teşekkür et.
Allah size uzun ömür versin inşallah.
Ve buradan da Almanya'dan bizi izleyen arkadaşlara selam olsun. Çünkü biliyorum, adım gibi eminim Almanya'daki vatandaşlarımız, arkadaşlarımız kardeşimizin kanalına göz atacaklar.
İnşallah. Sizler sayesinde büyüyeceğiz, kanalımızı büyüteceğiz inşallah arkadaşlar.
Oğlum öyle değil. O cümle öyle değil bak. İlk başta tabii ki Rabbim nasip eylerse.
Allah'ın aynen Allah'ın izniyle
Önce Allah nasip eyle edecek. Ondan sonra kul vesile olacak.
önce Allah sonra sizler sayesinde kanalımızı büyüteceğiz arkadaşlar.
Evet. Aynen.
Rabbim izin verirse.
Şimdi meşhur olma yolunda gidiyorsun da kontrolü elden bırakma. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler. Yeni dünya düzeni. Evet. Ne esprisiydi o? Ben de anlamadım. Unutmuş olabilirim. Bak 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 buradan abone olacağım demiş ve tavsiye ederim demiş.
A- çok teşekkür ediyorum e, ablalarım, abilerim. Eğer ki abone olursanız bu tarz videolar gelecek ve uzun videolar da gelecek arkadaşlar. Şu anlık kısa video çekiyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle ve sizler sayesinde videomuz iyi izlenip kanalımız iyi büyüyecek.
Tamam. Tabii e, farklı içerikler yüklüyor kardeşimiz YouTube'a.
Abla bizim.
Bizim gibi videolar çekmiyor.
Ya şimdi benle Cihan abinin platformu değişik. Cihan abimiz hayvan videoları çekiyor. Ben ise komik korku videolar çekiyorum.
Evet.
Yani platformlarımız değişik.
Oğlum insanların korkuya ihtiyacı yok. Zaten yeterince korkuyor insanlar.
Hani kanalım hoşuna gider gider.
Korku, korku bulaştırma işin içine.
Ay, hayır.
<laughs>
<laughs> Kanalım sizin hoşunuza gittiyse abilerim, ablalarım abone olabilirsiniz. Ama hoşunuza gitmediyse canınız sağ olsun. Bu kadar.
Tamam. Evet kardeşimiz pek bir hevesli arkadaşlar.
Evet. Ma malum.
Azat şey a, kardeşim ne demek istediğini anlamadım da.
Ne diyor bakayım? Almanya'dan abone olacağım Azat kardeşim. Abim teşekkür ediyorum.
Abin değil oğlum. <laughs> Ablan ablan.
<laughs> Ya pardon. Çok <laughs>
<laughs> Sen sıkıntı değil. Ablan ablan. <laughs>
Vallahi ismini okumadım yemin ederim.
Ablan oğlum ablan.
Almanya'dan, buradan Almanya'dan selamlar.
Arkadaşlar ee, hafta içinde atmış olduğumuz videolara da yorum yazarsanız, fikrinizi dilendirirseniz sevinirim. Çünkü ne gibi videolar istiyorsunuz? Bizim eksiğimiz var mı yok mu? Mutlak mutlak bizim de eksiğimiz vardır. Videoyu çekerken, editlerken. Yani bizler de insanız. Hata yapmaya müsait ve hata yapabiliyoruz. O nedenden dolayı eleştiriye açığız, açığız ama arkadaşlar eleştiriye açığız diyoruz bazen. Bizim bazı arkadaşlarımız, abilerimiz bizi yanlış anlıyor. Eleştiriyi bir kenara bırakıp resmen hakaret ediyorlar. E tabii ki biz de e, hakarete karşı nazik bir şekilde tavrımızı ortaya koymak zorunda kalıyoruz.
Ha? Vallahi abi çalışmam mı belli ya pahalı.
Ve o da bize yakışmaz arkadaşlar.
Abi şu çapları bir geçelim.
Hakaret değil. Bizler sizlerden sadece olması gereken şeyi yapmanızı istiyoruz. Eleştiri. Başka bir şey yok. Abi kardeş gibi, arkadaş gibi. Ne oldu lan? Ne oldu?
Ya böylesine bakmaya gel.
Utanma, utanma. <laughs>
Ha? O da vallahi ne yapsın evde?
Evet, bayağı bir izleyici sayısı düşüyor. Aleyküm selam. Buradan da Buca'ya selam olsun. Buca'nın neresi? Gediz. yüzde doksan.
Akıncılar. Ne de aynen. Şirin yer.
Aynen öyle. Hatasız kul olmaz ama hatalı kulu da uyarmak yine bir kula düşer. Hakaret etmeden, incitmeden.
Adını. Ee, şimdi benim canlıya tekrar girmem lazım.
Canlı yayına girmen gerekmiyor. Sadece Azat Kapan yazdıklarında çıkıyor.
Ar bak ar ben istiyorsan kanalın ismini göstereyim yazsınlar istiyorsan.
Tamam ya, tamam şey, şey yap. Azat, Azat Kapan.
Bak bir saniye. Bir saniye. Şöyle yapacağız o zaman. Heh, yan abi arka kamerayı alabilir misin abi?
Oğlum dur lan ya.
Bak bir saniye. Açacaksın flash'ı.
Azat bak geziyor. Kapan. Arkadaşlar e, üstteki mesajlara gidip bakarsanız zaten oradan sayfamı bulabilirsiniz.
Aleykümselam. Buradan da Adana'ya selam olsun. F K bir. Tahmin edemedik. Azat oğlum bak. Milleti rahatsız ediyoruz.
Ben oturacağım gariban gibi.
Oğlum sen niye utanıyorsun?
Gariban gibi oturacağım ya, ne yapayım?
Niye gariban gibi oturuyorsun?
Ne yapalım?
Oğlum hem insanlardan bir şeyler istiyorsun hem de utanıyorsun ya.
Eve mi gidelim, ne yapalım? Cihan abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Umarım Cihan abi de hayallerine kavuşur.
Ne gibi?
He?
Ne gibi? Oğlum benim çok hayalim var lan.
YouTuber'cı olursun inşallah abi. İnşallah ben de YouTuber'cı olurum.
Ya oğlum YouTuber olmak hayal değil lan.
Gördüğün gibi Cihan abi canlı açıyor. Biz burada hayvanlara bakıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir muhabbetin, sohbetin sonuna geldik. İnşallah ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda tekrar açarız.
Ne? Bir şey, bir şey, bir şey. Bir şey yazmış.
Azat aboneyim demiş arkadaşlar.
Abanım yazmış da.
Hı.
Ha, aboneyim.
Aboneyim demek istemiş.
Ha, ya klavye hatası olmuş ya.
Aynen.
Eyvallah abim, sağ olasınız.
Klavye hatası olmuş.
Buradan abilerim ablalarıma selamlar olsun. Öpüyorum sizi. Umarım sizi canlında görmek isterim abilerim, ablalarım. <laughs> Abi abi beni güldürüyor ya.
Gel lan gel.
Ya.
Koyunlara bak.
Evet arkadaşlar, bugünlük canlı videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve Cihan abinin kanalına abone olmayı unutmayın.